Merhaba arkadaşlar, Akhisar Gençlik Merkezi karikatür eğitimlerinize hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle görüşmeyeli bir hafta oldu ama ben sizleri çok özledim. Yeniden çizim yapmaya geldim. Ama bunun öncesinde sizlere bahsetmek istediğim renkler konusu var. Biliyorsunuz ki ana renklerimiz ve ara renklerimiz var. Bunlardan bahsedeceğim size bugün. 3 tane ana rengimiz var. 1 kırmızı, 2 sarı, 3 mavi. Sarıyla kırmızının karışımından oluşan turuncu bir ara rengimiz. Sarıyla mavinin karışımından oluşan yeşil. Kırmızıyla mavinin karışımından oluşan mor bir ara rengimiz. Evet, haydi gelin şimdi dersimize geçelim. Bu da başlayacağız.
Duygu hocam, şey üstündeki renk mor şeyde kaldı ya. Kırmızıya dönmedi.
Evet. Evet, morda kalmışız. Biliyorsunuz ki ben bir kırmızı yelekliyim. Hemen kırmızıya dönelim. Ah, olmadı. Dönemiyorum.
Hocam
Olmuyor.
bir şey oldu, bozuldu herhalde.
Bozuldu sanırım. Ben bir daha kırmızı yelekli olamayacak mıyım şimdi?
Bence son bir kez ama inanarak.
Evet, son bir kez inanarak deniyorum. İnşallah olacak.
Harika.
Evet. Başardık.